Hadi Cihangir, nasıl hareketler yapacaksın yap bakalım. Hop hop. Ay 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 ay, düşeceksin Cihangir, düşeceksin. Yavaş ol Cihangir, düşeceksin. Ay hareketlere bak ya Rabbim. Hop hop. Ay nasıl hareket yaptı ya Rabbim bu çocuk böyle ya Rabbim. Ay nasıl hareketler yapıyorsun Cihangir. Ay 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 ay, inanmıyorum ya, nereye gidiyorsun? Hop güm. Ay nasıl zıpladın öyle ya. Cihangir. Cihangir oraya gitme, gel buraya gidelim gel. Cihangir. Ay toplar da kayboldu Cihangir. Toplar da kayboldu. <laughs> Yok Cihangir. Gel kayağa top. Cihangir gel şuraya gidelim. Neredesin, seni bulamadım ya. Sen nerelere gittin böyle Cihangir? Nereye gittin sen? Gel buraya dur. Bekle beni de dur. Cihangir nereye gidiyorsun öyle? Aman aman aman, yavaş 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 git, yavaş git, düşeceksin, dur yavaş. Arkadaşına ver hadi, sıra onda. Cihangir arkadaşına ver. Sıra onda oğlum, hadi ver ona. Cihangir verir misin? Aa. Ay Cihangir sen bunu çok mu sevdin oğlum? Cihangir arkadaşına ver, sıra onda. Koş koş koş, gel bunlara binelim Cihangir. Gel bunlara binelim. Cihangir. Ay Cihangir bunu çok sevdi. Bundan başka hiçbir şey bilmiyor ya. Hadi Cihangir gel biraz oralara. Cihangir oraya çıkma. Buradan in ama buradan in. Buraya çıkma oğlum. Çıkma Cihangir. Buraya çıkma yavrum. İn oradan. İn oradan Cihangir. Cihangir uçuyor ya. Tarzan olmuş Cihangir. Tarzan, Tarzan. Hop. Heh, tam Cihangir'e göre bir şey. Oo, hadi Cihangir döndür onu, döndür onu. Cihangir döndür, döndür. Döndür hadi, döndür onu. Dönüyor, dönüyor. Evet döndür onu. Bravo sana. Döndür anneciğim. Hadi bin bakalım nasıl biniyorsun. Hop bir hop bir hop bir hop bir. Hadi bakalım. Evet. Bakalım döndüreyim bir dakika. Ben seni döndüreceğim şimdi. Dönüyoruz. Huu. Evet Cihangir dönüyor. Çok güzel dönüyorsun Cihangir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nereye gidiyor bu çocuk? Yine kaybolacak Cihangir. Orada kaybolacaksın gene. Cihangir gene kaybolacaksın. Gel buraya. Nereye gittin? Cihangir. Allah'ım ya Rabbim. Ben burada kaldım. Ne yapacağım? Gel. Kurtar beni. Ay Cihangir. Ay, beni bıraktı gitti bu çocuk. Allah'ım ya Rabbim. Nerede bu çocuk ya? Kaldım ben burada Cihangir. Ay buradaymış. Cihangir ya beni bırak, nereye gidiyorsun? Kayboldum ben buralarda ya. Niye tek bırakıyorsun sen beni?
Sana söylüyorum. Niye tek bırakıyorsun beni? Nereye gidelim?
Bak, önüme bak.
Ay ne oldu? Bakalım. Hadi Cihangir top havuzunda yüzüyor. Kocaman top havuzu var burada ya. Bütün çocuklar top havuzuna dalmış buradaki. Buradaki bütün çocuklar top havuzuna dalmış. Hadi Cihangir çık sen. Sen şuraya geç, sen şuraya geç Cihangir. Sen şuraya dal, sen şuraya. Anam. Kaybolacağız oğlum, gel buraya. Kaybolacağız gene, gel. Gel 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 gel. Kaybolacağız burada, gel ya. Allah'ım nerelere gidiyorsun çocuğum? Örümcek adam gibisin, dur. Kaybolacağız. Cihangir beni bıraktı yine. Cihangir nerelere tırmanıyorsun böyle? Nerelere geldik? Bizi karanlık yerlere getirdin. Gel buraya, gidelim buradan. Ay Bodrum'da kaldık ya Rabbim. Cihangir'i bulamıyorum. Gitti bu çocuk. Nereye gitti bu çocuk? Nerede bu çocuk şimdi? Bunu Allah'ım kaçırdılar mı? Ne yaptılar? Yine bulamıyorum ben bu çocuğu. Cihangir. Ay yok. Cihangir. Aha bak oradaymış. Cihangir. Neredesin sen ya? Sen koş zıp zıpa binelim. Koş zıp zıpa binelim hadi. Zıp zıp hadi. Zıp zıp daha güzel. Hadi burada oynayalım gel. Hadi zıpla bakalım. Zıp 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 zıp. Ay yakalıyor bu çocuk da çocuğu. Ay yakalama yakalama, tamam yakalama. Dur. Ay Cihangir düştü. Hadi Cihangir zıp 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 zıp. Ay ay zıp zıp. Zıp zıp hadi gel. Hadi gidelim birazcık başka. Çocuğum oraya tırmanma. Hayır ama Cihangir düşebilirsin. Oraya tırmanma. Cihangir oraya tırmanma. Yine geldik şeye. Hulk oldu. Ay ne oldu? Örümcek adam. Cihangir sen ona bin, arkadaşın ona binsin hadi. Evet hadi bakalım. Cihangir bunu çok sevdi ya. Bu neyse böyle bunu çok sevdi Cihangir. Hadi bakalım talan ettim burayı Cihangir. Talan talan. Enerji tavan. Enerji tavan Cihangir'de. Ay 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 ay. Sen getir böyle ondan sonra bin oğlum. Getir böyle. Cihangir. Getir böyle ve ondan sonra bin. Buraya getir, bu tarafa getir. Huu. Evet Cihangir. Cihangir bu tarafa getir. Ay, hiç dinlemiyor. Cihangir. Hadi şimdi. Huu. Oley.